Merhaba arkadaşlar, Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kalan iplerden çocuk hırkası yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle, evet, şurası yakası arkadaşlar. Şöyle yakasını yaptım. Motiflerine gelelim. Şurası motif arkadaşlar. üç motif yaptım. altı tane motif yaptım. Yakasını şöyle de, e, altını yaptım arkadaşlar. Sonra üstünden devam ettim. Böyle yakaya. Şurası yaka kestim arkadaşlar buradan. Buradan. Bu yedi sekiz yaş için arkadaşlar. Şöyle kollarını arkasını da göstereyim. Sonra kollarına dönelim. Motifin yapılışını göstereceğim size arkadaşlar. Burası da altı motif arkadaşlar. altı on iki motif buraya yaptım. Aşağısında gittim şöyle gri pembe kullandım arkadaşlar. Elimde kalan ipleri kullandım. Şöyle gelelim kol kesimine. Şu kolunu da böyle kestim arkadaşlar. Sık iğne ile bağladım. Evet, koluna da üç motif yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç motif arkadaşlar. Şöyle kol, kol boyu. Şöyle çevireyim. Motifini anlatacağım size arkadaşlar. Şöyle yakasını yaptım arkadaşlar. Şuradan bir düğme şey ettim mi? Çok şık ve çok güzel oldu arkadaşlar. Elimdeki ipleri değerlendirdim. Kalan iplerimi yeleklerde. Kalan iplerim şimdi şu motiften. Evet, şu motifleri böyle yaptım arkadaşlar. Şöyle şöyle üstüne gider, giderken göstereyim arkadaşlar. Bir, iki zincir çektim. Şuraya bir bir trabzan, iki trabzan, İplerim arkadaşlar Alize'nin tığ işi ipi kullanıyorum. Her zaman söylüyorum. Onları kullanıyorum arkadaşlar. Bir pembe bir gri kullandım. Siz istediğiniz renki kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi, hırka, sade motiften de hırka olabiliyor arkadaşlar. Elinizde şimdi elinizdekileri değerlendirme zamanı arkadaşlar. Çok pahalı. İpler on beş lira olmuş. Evet, böyle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bedenine göre motiflerinizi fazlalaştırırsınız. Mesela on yaşa bu dört motif on yaşa iyi. üç motif sekiz dokuz yaş, yedi yaş, sekiz yaş yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan iplerimi alayım, kalan iplerimi. Başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir zincir, şöyle bir ilme oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, yedi zincir yapıyorum. Bir halka oluşturuyorum arkadaşlar. Şu ipi böyle arkasından zincirin çeviriyorum. Evet. Buraya iki trabzan yapıyorum. Şurada bir trabzan oluyor arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki zincir. bir, iki zincir çekiyorum, kapatıyorum arkadaşlar. Şu karşı şeye geçerken şuradan bir iki sık iğne yapıyorum. Geçiyorum. Şimdi gri ipimi takacağım arkadaşlar. Şöyle gri ipimi takıyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Burada balık kılçığı oluşturuyorum arkadaşlar. bir, iki zincir çekiyorum. Biraz çabuk yapayım. bir, iki zincir.
Bir, iki zincir. E, burada dört balık kılçığı olacak arkadaşlar. Şimdi pembe şey derken göstereceğim size. İplerim de dolandı herhalde. Kalan iplerinizi değerlendiriniz arkadaşlar. Boş evde durmayınız. Örün çoluğunuza çocuğunuza hırkalar örün, yelek, hırka. Bir, iki zincir çekiyoruz. Pembeyi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle pembeyi alıyoruz. Şu ipi de aşağı çeviriyoruz. Motifi e, büyüklüğünüzü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Büyük, küçük, e, ne kadar isterseniz kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir, iki zincir çekiyorsunuz. Şuraya üç trabzan yapıyoruz zincire. Evet, sona geldim, bitirelim arkadaşlar. Bitti. Yani videoyu sonlandırırım arkadaşlar. Sona geleyim. Büyüklük size kalmış bir şey. Kendiniz ayarlayabilirsiniz büyüklüğünü. Şunu beş beş beşli yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu, şu motifin şurasını beşli yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane benimki. Beşli yapabilirsiniz. Yani beşli olana kadar büyütebilirsiniz motifinizi. Dörtlü yapabilirsiniz. Ben dörtlü yaptım. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Aslında sonuna kadar göstermek isterdim arkadaşlar. Videom çok uzun olduğu için yükleyemiyorum arkadaşlar. Bilem, bilemedim nasıl yüklendiğinde, yüklenmiyor.
Bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar tekrar trabzan, tekrar balık kılçığımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimizi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, motif meydana gelmeye başladı. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşmek üzere.